Kapıyı şimdi şuraya açalım geçici olarak. Bir tane ee, balta yapalım. Baltalar... Ay böyle yapılmıyor ki. Baltalar elimizde. Bilmem ne bilmem ne. Ne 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 ne. <laughs> Çok komik ya. Ne söylediğimin farkında bile değilim şu an. Kapatalım şurayı da keşfe başlayalım. E, ha, burası açıkmış. Kararmasını bekliyorum da bir anda kararmayınca şaşırdım. Bir tane kapı yapalım. Sonra başlayalım keşfe. Kapıyı dışarıdan koyalım. Hmm, ne yapacaktım? Heh, hatırladım. Hadi keşfe. <laughs> Aha, yosun gibi. Keşfe biraz yanımızda odun alarak devam edelim. Çünkü bakarız keşif uzun sürer. Bize geri dönmekle uğraşmayın. Yeterli herhalde. Şimdi şunu şöyle koyalım. Hadi başlıyoruz. Ben bir mağara görmüştüm az önce biliyorum ama nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Heh, burası. Evimin koordinatlarına bakayım. Nasıl bakılıyordu? Heh. Ee, beş yüz doksan altı elli beş altı yüz dokuz.
Şimdiden korkmaya başladım. Şunları alayım. Skeleton sesleri duyuyorum ben. Su duyuyorum ben. Ama çok varmış ya, ben uğraşamayacağım hepsinden. Yanıma hiç waste block almadım ya. Neyse, odunla kapatırız artık önümüzü. Iron'ı almadan edemiyorum abi. Şimdi aşağı gitmeyi pek tercih etmiyorum şu anda. Iron almak lazım. Ne yapacaktım? Heh. Aşağı inmeyi sevmiyorum. Bu yol daha da aşağı gidiyor. Aynı yere çıkıyor herhalde. Allah, ne oldu ya? Burada bir şey mi var acaba? Şuraya bir bakalım hemen. Şunları ben şöyle hemencecik bir tane crafting table. Şunu koyalım. Şöyle çok kötü koydum. Olsun. Bir tane um, stone shovel. Tamam. Bu dursun şimdi. İnşallah bir şey çıkar, boş boşuna kazma. Çıktık abi. Merhaba. Lav. Benim lavla aram hiç iyi değil. Bunu bizi baştan beri izleyenler gayet iyi biliyordur. Onun için ışık gelen yere, yani lav olarak ışık gelen bir yere gitmeyi tercih etmiyorum.
Şunu alalım da bir tane. Saklanmam gerekirse bir tane kılıç yaparım kendime. Iron kılıç güzeldir. Orada sanki ben az önce bir creeper görmüştüm. Git. Allah. Çok kötü, çok korkutucu olmuş sesleri daha doğrusu. Böyle davula vuruyor gibi ses çıkıyor. Dong. E. Ben buradan gitmekle uğraşamayacağım. Şurada bir yol var. Yok aman zombi, aman zombi sen gelme. Zaten sana kızgınım. Kıstırırım seni böyle işte, görürüz. Hmm. O ses nereden geldi? Ben en iyisi şimdilik bir tane crafting table daha yapayım. Şöyle koyayım. Buradan da bir tane çıkar mı? Çıkmıyor. O zaman hemen şöyle şunları bir kazalım. Hı. Buradan da hemen bir tane e, furnace yapalım. Hı. Çok yakından geliyor. Korkuyorum biraz. Sen buraya, sizler buraya. Biraz daha torch lazım.
Şimdi biz nereden gelmiştik? Şuraya insek mi? İnelim. Şunu kapatalım. Ay açalım da ben koşarak çıkmam gerekirse kolay kolay çıkabilirim. Mushroom. Becir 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 becir. Mushroom mushroom. Şimdi bir tane daha Sinan Jones denemesi. Hey. Başardım. Aa. Aa. Neyse. Ya ölürsün böyle. Tecrübe kazandım, öyle geldim. Artık kolay kolay ölmem sizlere. Allah. Ü, dungeon. Dungeon. Kaç. Kaç. Dungeon var gördüm. Ee, e, çabuk düşün. Çabuk düşün. Mantıklı düşün. Bu dursun şimdilik. Ben Iron Sword'umu alayım. Öyle geleyim. Neredeydik? Neredeydik ya? Burada değildik. Ben şimdi Iron Sword'um... Aa. Ben... Aa, hadi. Ben Iron Sword'umu nereye koyduğumu hatırlamıyorum açıkçası. Burada mıydı? Burada değildi bence. Burada mıydı? Evet, bırak çıkışı bulmayı, ben daha kendi koyduğum şeyleri bulamıyorum. İçinde de bütün iron'larım vardı.
Sonra öleceğim. Şu aa, geçen bölümdeydi o yiyecekler. Ha, bu da eskisi. Şimdi o zaman hatırlayalım. Buradan gittik. Buradan mı gittik? Ya işin kötüsü ben galiba mecburen bir zombiyi öldürmek zorunda kalacağım. Yoksa açlıktan gebereceğim. Onun için riski almak zorundayım şu anda. Zombi, ihtiyacım var size. Buradan geldik. Zombiler. Zombi. Öleceğim. Zombi. Neredesin lan? Yiyecek hiçbir şeyim yok. Ağaç yesem. Aa, aklıma bir fikir geldi. Çabuk, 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 acele hemen. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hadi Sinan, yapabilirsin. Ama ağaç ne işe yarayacak onu bilmiyorum. Olmadı. Burada o gel ama skeleton, ben seni istemiyorum. Skeleton, ben seni istemiyorum. Ben, ben zombi istiyorum. Zombi. Zombi. Zombi yok burada. Lan git. Ya öleceğim zaten ya. Ya. Al işte ya. Bendeki salaklık da bir farklı bir salaklık.
Aa, buraya girmiyorduk. Buraya girmiyorduk. Zombi. Ne olur çık karşıma. Neredesin zombi? Koşamıyorum. Zombi. Hayır, hayır, hayır. Zombi istiyorum ben. Zombi, zombi dibe kazacağım zombi. Zombi. Hadi zombi. Ya karşıma bir tane bile mağara çıkmaz. Hadi mağaranın içinde aşağı kazıyorum. Karşıma mağara çıkmıyor ya. Hadi ya. Zombi. İntihar etme tuşu var mı? Bari kendi şeyimle ölmüş olayım. Şimdi bu durumda benim suçum ne yani? Pişmiş mi et almamak. Onun dışında bir suçum yok yani. Ya zombi ya. Ya öleceğim ya. Yapma ya. Yapma ya. Zombi. Vurun beni. Vurun beni lan. Oy. <laughs> Of. Ben bu bölümü burada noktalıyorum. Eğer bir tane daha hardcore çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ama ne kadar olumlu yorum alacağım merak konusu. Onun için buradan hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki herhangi bir şey bölümde en azından ölmeden görüşmeyi, yani oyunun içinde ölmeden görüşmeyi umut ediyorum. Hoşça kalın.